Bunu biz geçen yayınımızda konuştuk, bir kere daha hatırlatalım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin son dönemdeki Türkiye tanımı ve bakışını anlamak açısından bu çok net. Konuşmuştuk. Nedim Şener ve Masum Türker de yayınımızdaydı ama siz o gün bizimle birlikte değildiniz. 14 Ekim 2023 çok taze, geride bıraktığımız günlerde aslında ifadesi şu: 2019'daki o acil durum yasasının bir yıl daha uzatılması için kararname imzalıyor. Yani bu kararı verdik diyor Biden. Bunu da ifade ederken işte Türkiye'nin Suriye'nin kuzeydoğusundaki operasyonlarının IŞİD'le mücadeleyi, DAEŞ'le mücadeleyi baltaladığını ifade ederek tanımına şöyle devam ediyor. Türkiye hükümetinin Suriye'nin kuzeyindeki operasyonları Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenliği ve dış politikası açısından olağan dışı ve olağanüstü bir tehdit oluşturmaktadır diyor.
Evet, aynen cümlesi bu.
Yani Türkiye'yi tanımlama ifadeleri olağanüstü ve olağan dışı tehdit ne üzerinden? Suriye'deki operasyonları üzerinden. Şimdi tekrar Suriye'de Türkiye o aslında bataklığı kurutacağı noktada adım atarsa o zaman işte Amerika Birleşik Devletleri'nin bu tanımının tam olarak ne anlama geldiğini göreceğiz galiba.
Aslında o soruyu sorduğunda ben şunu da sormuştum karşı soru olarak. Senin burada ne çıkarın ne menfaatin olabilir? Bana bir DAEŞ'le mücadele masalı anlattın.
Sürekli bugün çok vurgusunu gördük Sayın Fidan'ın DAEŞ'la mücadele bahanesi olarak tanımlıyor Türkiye artık bu meseleyi.
Mücadele bahane. Bunu artık açıktan dillendirmeye başladık. Biz çok söyledik ama devlet tabii diplomatik lisanı sonuna kadar bırakmamak için bir irade ortaya koydu. Hani acaba işi suyuna göre akıtır mıyız diye, ama karşıda öyle bir akıl görmediği için söylem tırmandı. Şimdi DAEŞ yalanı ve bahanesi net ortada. Amerika'nın şimdi o Biden'a sormak lazım. Ne tür menfaatin var senin burada? Sen eğer DAEŞ'le mücadele diyorsan, yani bana onu gerekçe gösteriyorsan, benden başka mücadele eden yok ki. Bugüne kadar DAEŞ'le ilgili en büyük sonucu ben almışım. 3500'ün üzerinde terörist öldürmüşüm. Benim haricimde bir tek kişinin, ülkenin bir tek mermisi yok. Ha, demek ki bu gerekçe olamaz. Yani ulusal çıkarların diye.
Ya da DAEŞ Amerika'nın aynı zamanda kullandığı bir aparat.
Kesinlikle bakanım, zaten kendi itirafları var. Yani söyleyen ben, sen, biz değiliz.
Evet.
Başkanı söylüyor bunu. Ve çok da net ortada, yani söylemesine de gerek yok. Az buçuk siyaseti bilen, sahayı okuyan bunun düzmece bir örgüt olduğunu bilir. Tavşan tazı, PKK, DAEŞ. Şimdi Amerika'nın bu tez çöktü. Başka ne menfaat olabilir burada?
Ha işte o zaman işin aslına geliyorsun. Diyorsun ki Amerika'nın buradaki menfaatleri bir, bölge ülkelerini sömürmek, bölgeyi kana bulamak, bölgeye argo tabir çökmek ve coğrafyayı dizayn etmek.
Çökmek.
Hatırlarsan bu söylemde de ilk defa gene herhalde Sayın Fidan'dı. Haritaları değiştireceğini iddia edenler dedi.
Yani çok özür dilerim. Almanya'da Türkiye'nin bu 9 şehidimizden sonra gerçekleştirdiği operasyonları anlatan gazetedeki haberde kullanılan haritada skandaldı mesela.
Elbette.
Sonrasında gündeme geldi biliyorsunuz. Türkiye'nin topraklarını sözde Kürdistan olarak paylaşmışlardı.
Elbette. Zaten teröristan'a
Yıllar önce Amerika Birleşik Devletleri'nde çizilen haritalar, işte Condoleezza Rice'ın planları, açıklamaları.
zaten Başak benim mesela teröristan vurgusuna hani anladığım anlam oydu. İki tane harita yıllardır birilerine vaat edildi. Ermenilere Büyük Ermenistan, işte Kürt kardeşlerimize Kürdistan. Şimdi bu haritaları koyuyorsun, kıvrımlarına kadar aynı ya.
Çok özür dilerim. Aslında en temelde İsrail'e vaat edilen haritalar bunlar.
Heh, yaşa.
Yoksa kimse Ermenileri ya da Kürtleri düşünmüyor aslında.
Yaşa. Yani ilk projenin çıkış noktası bu, yalanın. Ben hatta bazen denk geldiğinde gülerek soruyordum. Bak iki tane harita var, ikisi de aynı. Hanginize verecek bunu? Size mi size mi dediğinde gülmeye başlıyorlardı. Yani o kadar iyi oynadılar ki oyunu. Şimdi o bahsettiğin uydurma haritalar, Avrupa'nın şu an Almanya'nın işte işlemeye çalıştığı haritalar en güzel cevabı teröristan diye Cumhurbaşkanı veriyor.
Teröristan.
Yani geçin o projeleri diyor.
Evet. Peki. 10 dakikamız kaldı, o yüzden biraz sıkıştırarak ilerleyelim istiyorum.
Tabii.
Rica edeyim arkadaşlarımdan şu Almanya'nın iddiasıyla işte belgeler sızdı deyip ortaya koyduğu Putin'in planı. Bir bakalım mı ona sizinle birlikte?
Bakalım.
Buyurun komutanım.
Başak orada aslında var ya, şunu da hemen vakit madem dar anlatayım.
Lütfen.
Niye Ukrayna-Rusya savaşı çıktı? Hiç bunu sorgulamadık.
Evet.
Şimdi bu bir tezgah savaştı. Rusya burada argo tabir çukura düştü ve tuzağa da geldi.
Evet.
Niye? Çünkü Amerika, bakın burası çok önemli. Amerika, İtalya'da bulunan bir kolej var. NATO Savunma Koleji. Oraya bir rapor hazırlattırıyor. Diyor ki NATO diyor durumu nedir? İyi görmediği için bir bana rapor edin. Uzun bir rapor, zaman az. Hemen son cümleyi söyleyeyim, zaten izleyenler anlar.
Söyleyin lütfen.
Diyor ki NATO ruhunu yitiriyor, müdahale etmesi lazım Amerika'nın diyor. Şimdi NATO ruhunu yitiriyor demek NATO elden çıkıyor ve gidiyor demek. Neden? Tablo zaten gerçekten bu. Avrupa şunu sorguluyordu. Kardeşim Rusya dediniz, NATO'yu kurduk. İyi de düşman öldü. Rusya dağıldı 91'de. Biz niye varız hala? Amerika'nın değirmenine su taşıyoruz diye sorgu, hatta kendi ordusunu kurma çalışmaları başlıyor.
Çalışmaları, evet.
İşte PESCO vesaire orada.
Çok özür dilerim.
Bu bahsettiğimiz, sıraladığımız bu senaryo Alman Bild gazetesi tarafından yayınlandı ve Alman Savunma Bakanlığı'nın gizli belgeleri Rusya'nın Ukrayna'daki çatışmayı sadece 18 ay içinde nasıl topyekün bir savaşa dönüştüreceğine dair adım adım bir rehberi ortaya koyduğunu iddia etti.
Yani bir faaliyet takvimini sıralamışlar.
Evet, diyorlar ki topyekün bir savaşa çevirecek Putin aslında Ukrayna'daki o çatışma halini. Dolayısıyla adım adım da bunları yapacak. Biz Berlin olarak, Almanya olarak buna hazırlanıyoruz diyorlar.
Şimdi bu bir cümle ekleyeyim.
Lütfen.
Bütün bu raporun sözüm ona sızdırılması, yani nasıl şöyle bir şey, şimdi insanların kafasına sızma olunca hani böyle bir yarık olur, bir çatlak olur. Oradan bir şey böyle kendinden boşalır. Ya adamlar kendi elleriyle veriyorlar. Bilde diyorlar ki bunu yayınla, en çok satan gazete değil mi?
Bitti bu kadar.
Bir de öyle bir gazete ki hani yüksek eğitimlerin okuduğu az sayıda satılan bir gazete değil. En yaygın gazete. Orada yayılınca her yere yayılır.
Ismarlama bir haber.
Şimdi tam bu böyle bir rapor hangi konjonktürde şey yapılıyor?
İşte
Artık Avrupa ülkelerinin ben Ukrayna'ya silah yardımı vermiyorum, para yardımı vermiyorum. Zaten bir kazanımı da yok. Aksine Rusya bu işi kazandı dediği rüzgarın tam da tersine döndüğü, Amerika'nın tersine döndüğü bir yerde Almanya'da bakar mısınız Allah'ın hikmetine bir sızıntı.
götürdükleri var. Zaten
Aa, Ruslar hepimize saldıracakmış.
laf oraya getireceğim.
Tabii.
Şimdi o NATO Savunma Koleji'nin raporunda yani Rusya NATO ruhunu yitiriyor dediler ya Başak. Amerika yapacağı tek iş var. NATO'yu eline tutmak. Çünkü onun üzerinden yayılıyor, onun üzerinden silah satıyor.
Ya Amerika dediğinizde zaten, Almanya dediğiniz zaten Amerika'nın piyonu demek.
Şimdi geleceğim oraya.
Yani her şeyle piyonu demek.
Burada şöyle bir tablo oluştu bu rapor üzerine. Amerika çok kurnazca bir refleks gösterdi. Düşmanı tekrar diriltti Rusya'yı. Bunu da yapmanın yolu Ukrayna üzerinden kışkırtmak, Rusya'yı savaşa çekmek ve bakın daha ölen yok. Onun için aman ha, NATO'yuz, bir aradayız, daha da genişlemeliyiz, havası yaratmak. Bunlar adım adım oynandı. Vakit dar diye çok böyle genel geçiyorum.
Tamam.
Şimdi Almanya, Nedim'in ifade ettiği gibi özellikle Scholz'la birlikte Amerika'nın pek uydusu olarak hareket etmeye başladı. Bak şeyi ayırırım, Merkel'i. Merkel nispeten biraz daha farklıydı.
Tabii tabii. Tabii canım, yani o daha bağımsızlıkçıydı. O yüzden kadının hatırlayacaksınız böyle son dönemlerinde nasıl görevden ayrılmak zorunda kaldı? Titremeye başladı. Farkında mısınız bir anda görüntüler?
Bir oldu bittiyle
Tabii yani oynuyor. Yani emperyalizm seni orada bırakmaz.
bırakmaz.
Planı varsa seni egale etmesi lazım. Nasıl eleyecek? İşte seni bu şekilde doktor kontrolünde bir ara Ecevit'e yapmışlardı. Hatırlar mısınız?
İşte aynı
Benzeri yani.
Ama bunun
oyun.
Peki.
başka bir sonucu
Şimdi
Son 5 dakika bakalım mı?
da var.
Siz okuyun lütfen.
bakalım.
Şubat 2024.
Şimdi Almanya diyor ki kendince ısmarlama bir haber. Diyor aman ha, hani dediği gibi yorgunluk var. Avrupa devletleri diyor ki biz diyor artık Ukrayna Rusya'sından sıkıldık.
Ne destek çıkmak istiyoruz ne de diyor para vermek istiyoruz. Bu ne demek? Sürecin tekrar başa dönmesi demek. Ne yapmak lazım? Ateşi bir körlemek lazım, bir horlamak lazım. Şimdi ateş horlanıyor. Kim tarafından? Bild. Nasıl?
Alman gazetesi Bild.
Evet. Diyor ki Bild sözde Rusya 200 bin askeri mobilize ediyor. Aman ha diyor.
Bu arada Alman Bild gazetesi bunun Alman Savunma Bakanlığı'ndan sızan belgelerde yer aldığını iddia ediyor.
Oyun ona kurulu.
Evet.
Oyun ona kurulu. Rusya diyor 200 bin askeri mobilize ediyor. Tekrar diyor geliyor Rusya aman ha. Rusya diyor Ukrayna'da taarruza geçecek, önemli ilerlemeler sağlayacak 2024 ilkbaharında.
Hı hı.
Ve diyor Temmuz yazın ortasında diyor Rusya NATO üyesi Baltık ülkelerine kışkırtıcı eylemlerde bulunacak. Nasıl bir eylem olduğu belli değil. Gene Eylül 2024'te diyor Kremlin tatbikat için Belarus'a 50 bin Rus askeri gönderecek. Yani Rusya'nın ilk oynadığı senaryoyu tekrar canlandırıyor ki böyle oldu hakikaten. Tatbikata geldim rahat olun dedi.
Gönder.
Bir anda giriverdi.
Gönder. Evet.
Ekim 2004 yani bir ay sonrası Rusya Kaliningrad'a füze konuşlandıracak. Orada malum bir üssü var.
Evet.
Ve diyor Aralık 2024'te Suvalki geçidinde sahte sınır çatışmaları yaşanacak ki Suvalki Polonya'da böyle kritik bir yerdir. Orada işte sınır çatışmaları ki Polonya hani Avrupa'nın korkulu rüyası. Burayı geçerse direkt Avrupa'nın her başkentine Ruslar gelir korkusu için burası köpürtülmüş. Ve Ocak 2025'te NATO Rus tehdidine karşı toplanacak. Yani aman ha diyor biz daha iş yapacağız diyor, merak etmeyin. Ve Mart 2025 Rusya birliklerini Belarus'a kaydıracak. Hani önce olduğu gibi. Ve Mayıs 2025 300 bin NATO askeri birliğin sınırına konuşlandırılacak. Putin ya geri adım atacak ya da 3. Dünya Savaşı başlayacak. Şimdi o kadar yani şey ki böyle kurgu bir senaryo ki.
Coşkun Bey, bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun Sayın Bakanım.
Şu Ocak 2025'e kadar NATO sessiz kalıyor da bir yıl sonra mı NATO Rus tehdidine karşı toplanıyor?
Zaten işin şeyi o. Yani şurada herkes seyrediyor NATO. Bir anda Mayıs 2025'te 300 bin asker harekete geçiyor ve 3. Dünya Savaşı başlıyor. Şimdi bu
Mayıs 2025.
Tabii orada fiilen NATO üyesi saldırıya uğradığı için 5.
O güne kadar NATO sesini çıkartmıyor.
maddeyi devreye sokacaklar. Yani plana göre.
burada işte hani Amerika'nın senaryoyu ilk başta uyguladığı ama şu an Filistin'den dolayı biraz gündemden düştüğü sürecin yeniden, yani ateşin yeniden harlanmasına yönelik bir proje olarak algılamak lazım.
Tabii tabii.
Bunu Almanya'nın yapması önemli çünkü Almanya şu an Amerika'nın Avrupa'daki en büyük müttefiki durumunda. Scholz'un gelmesiyle birlikte. Dolayısıyla bu sözde işte bir askeri raporu Bild ele geçirmiş.
Yani
İşte o da yayınlanmış. Bu bir anda Avrupa'da gündem olmuş. Bu bir işin tiyatro kısmı.
ama bu bir kamuoyunu bir şeye hazırlama.
Elbette yani devletleri, kamuoyunu.
Yani işte o ne?
Ya, Ukrayna Savaşı'nın öncesinde kaç tane İngiliz istihbarat raporu yayınlandı?
İşte,
Geldi geliyor, şurada şurayı vuracak, böyle yapacak, şöyle işgal edecek, bilmem Avrupa'ya girecek falan filan.
Ve gerçek oldu. Yo, ama Ukrayna ile ilgili planı birebir sahada gördük o değil mi?
Hayır. Tamam. Ama şöyle.
evet.
İngiltere'nin yayınladığı şeyden, daha öncesinde sızdırdığı belgeden.
Şimdi siz şöyle. Hayır, bu şöyle. Sanki durduk Rusya bunu durduk yere bu gerilimi arttırmış.
İşte niye tuzağa düştü diyoruz?
Sen şimdi adama Ukrayna'ya ben NATO'ya üye yaptım yapıyorum, yaptım yapıyorum, ettim ediyorum dediğin anda o da sana diyor ki yapma, yaparsan şöyle olur, yapma yaparsan önleyici adım atarım diyor.
Sinir uçlarıyla oynadılar.
Sen adamı ne diyelim hani böyle çıldırtıyorsun. Yani tepki alacak hale getiriyorsun, tepki verecek hale getiriyorsun. Sonra da bak raporlarım doğru çıktı. Yani o taktiği ya şimdi ben şimdi sizi sürekli böyle rahatsız edersem siz de bir tepki verdiğiniz zaman bak gördünüz mü Coşkun Bey saldırgan birisi, ben söylüyordum zaten deme hakkım tabii <laughs> yani algı operasyonu açısından var.
İşte zaten oyun ona kurulu.